Selamlar Queen'lerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink Dünya Turu konserindeyken Lisa kendi şarkısı olan Money söylüyor ve Everyone Silent kısmında bilerek bağırarak söylüyor. Bu İngilizce'de herkes sussun ve sessizlik anlamına geliyor ve sonra herkes susuyor. Neyse, o görüntülere bakalım.
Jumping on my ass tonight. Everyone silence.
Herkes bir anda susunca Blink'ler nasıl da heyecanlanmış. Tabii Lisa da mutlu olmuştur. Burada Lisa'nın kendini kaptırarak söylemesi çok hoş. Acaba ben söylesem böyle susarlar mıydı? Ama sanmıyorum, bu sözü söylemek Lisa'ya daha çok yakışıyor. Lisa'nın yerinde olmak isteyen milyonlarca kişi var. Bu kadar güzel bir sese sahip olması, bir sürü hayranı olması falan. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.